Onlar bir adım atabilmek için çabalıyorlar. Çeşitli sebeplerle yürümesinde problem olan hastaların imdadına İstanbul Üniversitesi Tıp Fakültesi yetişiyor.
Gel bana kadar.
Minik Berivan üç yıl önce ailesinin yardımıyla adım atabiliyordu. Yürüme merkezinde sabırla geçen tedavi sürecinin ardından Berivan'ın yürümesi gözle görülür şekilde düzeldi. Berivan durumunda olan yüzlerce hasta İstanbul Tıp Fakültesindeki yürüme merkezinde tedavi ediliyor, yüzde doksan oranında başarı elde ediliyor.
Ee, öncelikle yürümelerindeki problemi belirlemek, arkasından bu problemin neden kaynaklandığını tespit etmek, arkasından da bu tespitin e, ne tür bir tedavi metoduyla e, tedavi edileceğine karar veren e, bir laboratuvardır.
Özel kameralarla hastanın kasları incelemeye alınıyor.
Yüzünü de çıkartalım.
Doğum sırasında oksijensiz kalmaktan kaynaklanan kısmi felç sonrası da yürüme sorunu yaşanabiliyor.
Gerek çocuk grubu gerekse erişkin grubunu düşündüğümüzde bir kalça eklem kireçlenmesinden omurga büyümesindeki gelişim farklılıklarına veya bir travma sonrası gelişmiş olan bir sinir arazının geliştirdiği düşük ayak veya üst kol tarafında gelişmiş olan bir doku bozukluğunun eklem hareketlerinde sınırlamaya yol açması ve bunun tedavisi aşamasında bize yürüme analizi yardımcı olabilmekte.
Sueda da doğum esnasında kısmi felç geçirip yürümesinde sorun olanlardan.
Eskiden ne bileyim iki adımda bir düşüyordum, şimdi düşmüyorum.
Şaşılık vardı, boyun yamukluğu vardı, düz duramıyordu. Ondan sonra doktora götürdük, M R'ı, tomografisi ve e, felçli olduğu çıktı. Bir tarafı sağ hemiparezi, felç yani. Bir daha başladık işte buraya. on bir yıldan beri buraya devam ediyoruz.
Şimdi seni bıraksak birkaç adım yürüyebilecek misin?
sekiz aylıkken tedavi görmeye başlayan Muhammed'in durumu da arkadaşlarıyla benzer.
Önce sağa sola döndürmeye çalıştık. Ee, ondan sonra oturtmaya çalıştık. Boynunu dik tutmaya çalıştık. Ee, sonra yürü- e, emekleme, kedi duruşu e, yapmaya çalıştık. Hatta hatırlıyorum ilk emeklediği gün evde çığlıklarla e, bağırışmıştık, gülüşmüştük emekledi diye ve kardeşine göre e, iki buçuk yıl sonra emekledi. Ve bizim için çok e, önemli bir e, müjdeydi bu. Her şeye geriden takip etti fakat e, sabırla takip ettik. Ondan sonra anaokuluna gönderdik. Sonra e, ilköğretime gönderdik. Onlar hep walker yürüteçle beraber gitti.